Tugay şey yapardı ya abla. Nilgün nasılsın diye başladı ya böyle hani enerjik tabii.
Ha, yapayım mı?
Hayır sen, hayır sen yap.
Kim dedi?
Abla, annem mi öyle bir şey yaptı? Evet, annem öyle bir şey yaptı. Biber yer misin dedi bana. Ben de anne yemiyorum bilmiyor musun?
Ha, evet
Aa falan diye şaşırdı. Şimdi bunu aynısını yap dedim anneme ki hani çekelim.
Evet.
Hani şaşının üstüne gideceğim. Daha biber yer misin dedi bana. Anne dedim. Aa yapıyor. <laughs> Hani aa demesi gerekiyor ya ama bugün ablam geldi de uzun zamandır video çekmiyorsun, neden çekmiyorsun dedi. Aman inancımı yitirdim artık, hiçbir şey düşündüğümüz gibi değil dedim. Çek dedi, çekeceğim dedim. O zaman dinleyeceksin sen de benimle birlikte yaşadıklarımı. Beni farklı biliyor insanlar, sosyal biliyor. Aslında çok içe kapalı. Ablam aslında daha sosyaldir, neşelidir. O böyle hani bayramlarda akraba ziyaretine koşarak giden ablam da fırfırlı eteklerini giyip ben böyle evde oturup kitap okumak istiyordum değil mi? <laughs> Hani zorla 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 götürülürdüm. Hatta böyle bu çocukta bir tuhaflık var, yazık kitap okuyor falan derlerdi. Yani ablam böyle şen şakrak geziyor, bayramlarda kadayıflar yiyor falan. Ben ama evde oturup kitap okumak istediğim için bu çocukta bir tuhaflık var denen çocuk bendim. Öyledir. Farklı, iyi bir şey de olsan, iyi bir şeyde de farklı olsan deli biliniyor gerçekten. Ve ben bunu ileriki hayatlarda o bana yakıştırılan garip çocuk, değişik çocuk, çok okuyan çocuk izleniminden kurtuldum. Birdenbire sosyal bir böcek oldum. Çünkü halkla ilişkiler yapmaya başladım. Halbuki fen bölümü mezunuyum Avusturya Lisesi'nden. İstanbul İşletme sayısaldır benim kafam. Ama halkla ilişkiler yapmaya başladım. Empati yeteneğimi çok geliştirdiğime inanıyorum. O sırada başkaları gibi düşünmeye, halkı düşünüyorsun çünkü ve pazarlama yapıyorsun. Bunları düşünürken psikolojiye de ilgim oldu. Yani psikoloji sosyal medyada YouTube kanalı açtım. Şimdi psikolojiyle ilgileneyim diye başlayan bir şey değil bende. Sonra anladım ki ben psikolog ya da psikiyatrist olamam. Onlar teşhis koysa bile söylemiyor, değil mi? Söylemiyorlar asla. Hani böyle senin kendinin bulmasını bekliyorlar 155 seansta falan. Sen o sırada bulacaksın kendini ama depresyon artıyor çünkü para gidiyor, çok fazla <laughs> gidiyor. <laughs> Ablam çok güler bu arada bana. Zaten dedi ki yo sesli güler.
Sessiz gülmeye çalışıyorum.
Aşk olsun ya sanki dersiniz.
O yüzden
Böyle sürekli ne diyordum ki bak unutuyorum seni gülmenden.
Sürekli para hani 155 seans depresyon artıyor.
Ha, işte o yüzden depresyon artıyor falan, tamam mı? Hani böyle gidiyorsun 155 seans, acaba bende ne var? Kendim bulman gerekiyor galiba. Bak bunu bilmiyorum bu arada. Çünkü o meslekten değilim. Ama ben bunu yapamayacağımı anladım. Çünkü ben tak tak söylerim. Çocuklar için birlikte duruyoruz diyen kadınlara ben tak diye söylerim böyle. Allah da gülüyor. Çünkü bakın anlatacağım neler yaşandı. Neler yaşandığını anlatacağım size. Örneğin dedim ki yok bence çocuğu bahane ediyorsun. Bence sen yalnız kalmak istemiyorsun. Çocuk olmuş kazı kadar olmuş. Çocuk başka ülkede yaşıyor çocuk. Niye çocuk için oluyorsun falan diyorum arkadaşlarıma. Ve ablam kaş göz yapardı, artık gülüyor direkt. Çünkü ben kötülükten söylemiyorum. Kişi kendi içine de baksın istiyorum ya. Çünkü ben kendi içime bakıyorum. Tek başına bakınca doğru da olsan, dürüst de olsan, akıllı da olsan deli zannediliyorsun. Ne oldu? Bak Ben psikolog ve psikiyatristler çıkıyorlar. Bu arada artık öyle YouTube kanallarına bak, gerçekten okumuş psikolog, psikiyatrist bir erkeği etkilemenin 15 yolu, işte erkek ne yaparsa seni sevmiyor demektir falan gibi videolar çektiği için.
Evet ya.
Ki benim tek elimde değil, başkasının da tek elinde değil, onlar da çekebilir. Ben onu söylediğimde kadın niye konuşuyor? Ama ben onları hiç bilişsel önyargı diye anlatmıyorlar çünkü o başlığı koyarsa az izlenir video. Bilişsel önyargıyı ben anlatınca da bu kadın yine niye konuşuyor diyorlar. Halbuki erkekleri etkilemenin yollarını benim gibi hoş bir kadının anlatması <laughs> gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü bütün psikiyatristler şu anda erkeği etkilemenin 10 yolunu anlattığı için ben böyle biraz derin teknik giriyorum şu anda. Ve bu bilişsel önyargıların toplum tarafından geldiğini ve her insanın kendini kayırdığını, hatta yeğenim için konuştum. Sınavdan, ben sınavdan kötü geçtiğinde hoca çok uzun sormuş oluyor.
<laughs> Evet.
Ben soruları okuyorum, ben kafam sözlere basmıyor oluyor. Zaten çok kısa oluyor. Zaten o sırada kapı çalmış oluyor. Bir şey 35 dakikalık sınavda ama işte yan komşu diyelim o da girse, hani Allah'tan öyle sınıf arkadaşım yok yani çok dedikodu çıkar. O da kaldı diyelim. O hiç çalışmıyor. O hiç günü gününe çalışmadı ondan.
Bu
İlk çocukluğumuzdan beri olan bir şeydir. Annesi çocuğunu kayırır, çocuk kendisi kayırır. Aslında biz o kadar melek değiliz. O 20 senelik dostlarla aslında küçük küçük yarışlar yapılırız. Hatta sidik yarışı derler değil mi ona?
Bence de.
Böyle küçük yarışlar vardır içimizde. Annelerin çocuklarına karşı. Kimse melek değil. Ama karşısına çıkanın insanın toleransı ve empatisi fazlaysa, iyi insan çıkarsa insan içindeki melek de çıkıyor.
Evet.
Ben de kendime de yaptım çünkü aynısını. Ama ben yaparken farkına varıyorum. O zaman başkasının da yapabileceğini anlayıp nasıl diyeyim tolerans gelişiyor aslında insana karşı.
Evet, doğru.
Yani sen kendinin de iğneyi kendine çuvaldızı başkasına batır demiş atalarımız. Atalarımız dedi diye doğru değil. Ben de dedim diye doğru değil.
Evet.
Ben çuvaldızı kendine batır diyorum. Yani çuvaldızı bir kendine batır. Tamam kendi sev de bir batır. Sen mi yaptın acaba hatayı? Zaten batıra batıra da sonra gidiyordum yani gidiyor. Bu farkındalık yani. Kendim de acaba kayırıyor muyum? Bunları bilmek yarar sağlıyor ama bunları bilirken de öğrenirken de fikir geliştiriyorsun.
Evet.
Ve dedim ki hayır, psikolojiyi tamamen toplum etkiliyor. Kararları tamamen toplum etkiliyor. Hayalleri tamamen toplum etkiliyor. Ben yazmışım bunları.
Hı hı.
Yazdığım şeylerin bilimsel karşılığı çıkınca seviniyorum. Ben duyguyu tahlil ediyorum, yazıyorum.
Çünkü o yüzden Anlıyorum.
İşte minnet diyorum, nefreti doğurur zamanla diyorum. Sonra onun akademik bir makalede karşılığını görünce diyorum bak aslında ben şiirsel yazmışım ama doğru hissetmişim, öngörmüşüm diyorum.
Hı hı. Evet.
Ve bu hoşuma gidiyor. Tasdiklenmek, onaylanmak bilgi açısından hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Onaylana, onaylana, bile bile, herkesi anlaya anlaya. Çünkü öyle olunca herkesi anlamaya başlıyorsun. Yani onun da bunu neden yaptığını anlıyorsun.
Evet.
Ben çocuk için ayrılmıyorum diyene, hayır sen çocuk için ayrılmıyor değilsin. Sen yalnız kalmaktan korkuyorsun. Çocuk olmuş 38 yaşına gelmiş, sen çocuk için niye ayrılmıyorsun falan diyor demeye başlıyorsun. Çünkü bilişsel ön yargı denen, yani algılardaki o yanılgı, yanlılık hatta diyoruz. Cognitive bias İngilizcesi ama Türkçe'de bilişsel ön yargı diye tercüme ediliyor. Psikologların da sayfalarına baktım.
Ama algı yanlılığı da, yani algı yancılığı aslında. Kendine kayırıyorsun bütün her şey, algıladığın her şeyi. Aslında bu toplumun genelinde olduğu için canım kankam, canım anam, canım babam. Bakın anne babanın sevgisinde çocuğa karşı bile kendini kayıran bir şey vardır. Yani hepimiz böyle bir melek oluyoruz ya bazen. Çünkü Cemal Süreya, Özdemir Asaf yazmış ama biz onları Instagram'da, sosyal medyada kullanarak melek oluyoruz. Onun adam aşık olmuş yazmış, adamın aşkını yazınca millet zannediyor ki biz de öyle aşığız falan. Öyle değil. Gerçekten Türkiye edebiyat öğrendi. Bu da artısıdır. Yani Türkiye bilmiyordu. Mevlana Şems sosyal medya tarafından tanıtıldı. Mevlana Şems öldü, onun üzerinden para kazananlar oldu yani. Sosyolojik olarak bir algı yanılgıları yaşıyoruz. Bilişsel ön yargıları okuduğunuzda aslında otomatik olarak insanların bir şablonu olduğunu, ruhlarının bir şablonu olduğunu görüyorsun. Her insan kendini algı yanlılığı yüzünden de kayırıyor işte aslında. Bir de derler ya, çocukluktan oluyor her şey. Ablama işte bunları anlatıyordum. Ne kadar böyle oturmuş ön yargılar. Ben insanı anne babanın çocuklukta yaptığına da inanmadım. Ablam onu söyledim. Çünkü hatta bunu psikolog ve psikiyatrlar sinirlenebilir. Evet, çocukluk çok önemli ama okuduğum metinlere göre o çocuklukta çocuğa iyi davranırsan, çok şımartırsan narsist olur. Çocuğa sevgi göstermezsen narsist olur. Bu çocuk ne zaman olmuyor narsist? Bu çocuğun neresiyle ne kadar ilgileneceksin? Bunun ayarı o kadar zor ki. İşte buradan anlayın ki herkes narsist. Ortası yok. Kim biliyor, hangi usta, hangi pedagog mu biliyor? Sadece pedagog mu çocuk yetişecek? Onun bildiği ne? Anne baba yapıyorsa ya ilgilenecek ya ilgilenmeyecek. Hepimiz o zaman yamuk yaptılar yani. Çünkü hepsi de olmuştur. Ne kadar ilgilendi? Çocukken tam 5 yaşında şöyle bir gofret alınmamıştı bana. Orada oldu galiba abla falan. Böyle bir şey olamaz. Ben buna dalga geçmiyorum. Evet, çok önemli diyorlar çocukluk ama ben paripak tatlı bir çocuktum. Bozan şey çocukluktan ziyade, ben anneme hep derim, ben küçükken gerçekten anne bana söyler mi, bana birisi sarkıntılık mı etti? Hani bu psikoloji bu kadar bozulmuş olamaz derim bazen. Ya da Truman Show'daki gibi Jim Carrey'nin filminde, anne diyorum paraya sıkıştığınızda beni bir yönetmene mi sattınız? Yönetmene söyleyin, Allah aşkına söyleyin, vallahi diyorum filmi bozmayacağım ama bazen kamera şakası gibi geliyor. Yani burada olan biteni anlamıyorum anneciğim diyorum falan. Annem Truman Show bilmiyordu, ona filmi de anlatmak zorunda kaldım. Sonra oturup izledik. Yani o yönetmene beni satmadığını filmin sonunda söyledi. Yani öyle bir yönetmeni satmamış ama filmi sevdi. Gerçekten hayatım bazen elime tutuşturulmuş ve kaçılmış gibi geliyor. Dramatik çocukluklardan bahsetmiyorum, hep söyledim sana. Böyle orta kararız ya biz, her Türk ailesi gibi. Onlarda da var psikopat. Hani ay onların da canım, meşrulaştırıyoruz ya sevdiğimiz adamı. Onun da çocuklukta çok zor geçirmiş, işte annesi onu işte hep çalışmış, annesi hiç bakmamış. Yani çalışan kariyerli kadın olmayınca da sorun var. Çürütebilir. Psikologlar deney grubu oluştursunlar. Ben o sırada evde çay içiyor olacağım. Çünkü gerçekten hani linç falan onlar da aşılanıyor ya insan. Umurumda değil.
Çünkü bu çocuklarla çocukken çok ilgilenmemek gerekiyor ya da çok şımartmamak gerekiyor ya da işte ilgisiz bırakırsan da bir şey oluyor. Hani bu çocuklarla ne kadar, onun adı ne yani onun, hani özgüvenle fazlası vermeyeceksin çocuğa ama güvensiz değil. Çok zor kardeş çünkü ideal ayar ne? Hani zaten onu psikolog psikiyatrist de bilmiyor çünkü her şey hala araştırılıyor. 4 tane deneyi koyuyorlar, ona bir şey yapıyor. Bu da böyleymiş, yumurtadan özür dilediler. Üç açılı diş fırçamız var artık. Hani sonra tekrar tek açıya döndü onlar. Neden bilmiyorum. Bir kesin bir şey var. Bir halt var söylemiyorlar. Neden bu kadar psikolojiyle ilgilisin? Deli misin? Yani kadın psikolojiyle kafayı bozmuş. Keşke siz de bozaydınız. Ben bozmazdım o zaman. Çünkü yani bilim bile, bilim ilimdir yani değil mi? Hani ona güvenirim. Ama bilime bile güvenemiyoruz ki. Çünkü ondan da özür diliyoruz değil mi? Yani bilim sayılar verir bize, araştırmalar verir, testler yapılıyor falan. Ama o testlerin sonucunda 100 kişilik bir deney grubu var. Belki o deney grubundaki işte 100 kişi şımaran çocuk psikopat oldu diye psikopat. Yine de bir bilinmezlik var hayatta ve yeni kitabım aslında bununla ilgili gidiyor. Her şey bok gibi dedim. Güzel olacak dersem sever misiniz beni? Çünkü aslında her şey çok kötü de gidebilir, bir bakış açısı var ama güzel olacak denince de güzel gidiyormuş gibi. Ama bu iyi düşün, iyi olsun değil. İyi düşünürsen iyi olmayabilir. Ama o olup olmayana kadar o süreci güzel geçirsin. Doğru bildiğimiz yanlışlarla başlıyor benim kitabım. Tabii daha edebi anlattım orada ama bütün dedim ablam aslında kitabın özetinde oturup onları teknik olarak vermeyeceğim. Makale yazarları kitaplar çıkarıyorlar, versinler. Hiç kimsenin tek elinde değildir edebiyat. Ben maske yapıyordum. Maske, yani yüzüme kahve sürüyorum. Sen kimsin de o maskeyi yapıyorsun? Maske okulu yok. Kahve telvesinden maske yapma üniversitesi olsa gideceğim, çok etiyim. Yok. Psikolog ve psikiyatrist psikolojiyi biliyor diye insanı çok iyi tanıyor demek değildir. Çünkü o konuyu bilir ama empati başka bir şeydir, kişiseldir. Ve her kişinin de halkla ilişkiler yaparken ben derdim ki her meslekte halkla ilişkiler vardır aslında. İletişim. Evet. Psikoloji benim içimde böyle bünyemde böyle diyor ya Cem Yılmaz, içimde olan bir şeyi konuşma hakkım vardır herhalde. Teknik konuşmak istiyorsam da bazen sebebi çok fazla araştırmamdandır. Derin düşünmek ve farkındalık aslında hiçbir işe yaramıyor diyordum ama sanırım kendini tanımasına çok yardımcı oluyor. Düşünmeyi seviyorum. Düşünmeyi çok seviyorum. Çok kişi hakkında da bana bilgi veriyor. Hayat hakkında da veriyor. Evet. Tek başına onları bilince yalnızlık başlıyor. Ama seninle birlikte bunları düşünmeyenler yavaş yavaş eleniyor. Bu arada onu da hep söyledim. Eski diye 20 senelik arkadaşım. İyi halt yedin diyorum ya, 20 senelik arkadaşla gurur duyma. 20 senelik arkadaş, 20 senedir aynı hikayeyi dinlediğin arkadaş da olabilir. Yeni insanlara, demiyorum düşman ol git sırtından bıçakla.
Her gün konuşmayı bırakın. Her gün aynı insanla konuşarak ne kadar gelişebilirsin? Bu sene yani evet yani bizzat dolandırıldım, bizzat aşk acısı çektim, bizzat bilmem ne, hepsi üst üste geldi. Neyse arkadaşlarım var dedim, arkadaşlarımla gittim, resmen çığlık attım. Esin hiç böyle yardım istemezdim. Ya benim başıma bir şeyler geldi, anlatmak istiyorum diye dediğim benden önce ağladı. Benden önce derdini anlattı. Yemin ediyorum hayatımda tanıdığım 3-4 tane arkadaş psikolog da vardı. Onların da derdi benden büyüktü. Ve ben gerçekten yani keşke güvenmeseydim, yapmasaydım cevaplarıyla sindim. Dedim ki zaten keşke güvenmesen, yapmasan, boş ver. Kötü düşününce de, aşkta da arkadaşta da hep kötüyü düşününce de iyileşiyorum zannettim. Ama baktım benim gibi güvenmeyi seven insan güvenmek istiyor hayata. Çünkü gerçekten çıkamıyorum dışarı. Pandemi bitse çıkamayacağım, onu anladım. Evde kendi kendime yemek yemeden genişlemeye başladım. Yani böyle şey gibi, çizgi film karakteri gibi genişlemeye başladım. Hayattaki her şeyden uzaklaşmak istedim. Sosyal medyadan uzaklaştım 2 ay. Hani kimsenin ruhu duymaz dedim. Duymadı zaten ama bir başkalarının duydu ki sahte hesap açtılar. Yani yeni Nilgüncükler çıktı ortaya. Onlar daha neşeli benden, kabul edemezdim. Ablama dedim ki şöyle yapacağım. Hayatım boyunca çalıştım. Çalışmayacağım, yazmayacağım da. Yani yazdım ama kitap da olmayacak. Yayın evimi de bırakıyorum. Bu dünyaya kitap da yazmayacağım. Bu Türkiye'ye bunu da yapmayacağım. Bunlar başlıyor. Ne olacak bu memleketin hali? İşte bu psikolojik terörler yaratılıyor falan. Söylenmeye başladım. Bana tutarsız dediler. Ne oldu sizin o enerjinize? Nerede o enerji? Ya benim başıma gelenlerin arkasından ben gülersem ya deli, işte o zaman deliyim. Yani ya ben size demedim ki zaten sen gittin ya ben çok güzelleştim yazdığımda. Ben o güzelleşene kadar 2,5 sene geçmişti o kitabı çıkardığımda. Yani ilk önce bir çöktüm. Hatta bir ara, ay kim geldi acaba? Yani Yasemin olmadığına o kadar eminiz ki çünkü Yasemin Kuşadası'nda. Ben zaten bu yüzden çekim yapamıyorum aslında, böyle havalara girmeme gerek yok, depresyondan falan değil yani.
Cami yakın, onlar herkes başında.
Ay kuçularımda cami var, müezzin var, iki ayrı cami var, iki ayrı müezzin apayrı telden söylüyorlar.
Evet, çok yakın.
Ay Lukama bak, yalnız mı kaldın? Sen gittin ya ben çok güzelleştim çıktı. Zannettiler ki o gitti, ben o gün güzelleştim. Bir de eskisini bilmiyorsunuz ki yani, bu bir cümleydi ve çok güçlüsün, çok güçlüsün. Ulan ben güçlü değilim, değilim, değilim. Durun ya, ben acayip duygusal biriyim, acayip korkunç, aşk acısı çekiyorum. Alıştım, hiçbir şeyden ayrılmak istemiyorum, vazgeçemiyorum ama ben şunu biliyorum, yani bu da aşılanmakla alakalı, yaşla alakalı ve insanlar bana yapıştırdığı güçlü sıfatını var ya, sevdiğimiz sıfatları alırız, kendimiz yaparız.
Alışkanlıklarımdan kolay
Yani kim olduğumuzu zaten bilmiyoruz. Her sıfatız. Karşımıza çıkana göre şekilleniyoruz. Hayata olumlu bakmak değildi bizim yaşadığımız. Annemizin öğretileri yüzünden nasıl olsa her şey bir güzel olacak, iyiler karşını görecek. Yani Yeşilçam, Hulusi Kentmen, Adile Naşit. Biz onlarla büyüdüğümüz için galiba bir inancımız çoktur bizim. Hani her şey yoluna girecek, her şey. Hani girmiyorsa da girmesin artık dediğim bir yaştayım. Yani bir de o da var yani, yaşlar, yıllar da var.
Yaşamda.
Ön yargı aslında. Bizim ailemizde pozitif ön yargı vardır. Bir insan karşınıza çıkar, hafifçe bir gülümserse melektir o.
Ama ön yargı negatif bir şeydir normalde. Diğer insanlarda da tanımadan etmeden kötüyü düşünmek var. Şimdi bizim gibi insanlara öyle ol diyorlar, güvenme. Ama bizim gibi insanlar da güvenmeyince hayatı sevmiyor. Ben bir senedir güvenmiyorum, bakkala bile güvenmediğim için bakkala bile gitmiyorum. Çünkü o kadar ki babana bile güvenme olunca, çünkü bakkal da dokunuyor. Derim inceldi diyordum ablama hep, derim, bunu psikiyatriste de söyledim. Herkesin o satır aralarını duymaya başladım. Aslında duymazlıktan geliyordum. Benim beynim onu duyuyor. Nilgün Hanım eski enerjinizi özledik diyenlere kızıyorum dedim. Ne kadar enerjiliydiniz eskiden, şimdi böyle bir ağırlaştınız. 46 yaşına geldim. İki yandan saç yapıp zıplayamam yani. Hani gerçekten belki de enerjimin gitmesi gerekiyordu kendimi korumam için. Çünkü çok kalkansızdım, çok korumasızdım. Sevgi böceğiydim. Bu kadar sevmek yanlıştı belki insanları. Ya da her şerrin içinde bir hayır vardır. Yani biz annem sayesinde dün koydum ya Instagram'a. O tabaka şükreder olduk zaten. Her şeye şükrederiz. Her şerde bir hayır vardır deriz.
Küçük şeylerle mutlu oluruz.
Ama ben her şerde bir hayır olmadığını aslında bilirim de onu da aslında hep böyle dediklerim yanlış anlaşıldı gibi geliyor. Derim ki sonuca etkisi olmuyor böyle düşünmenin. Ama süreci yaşanılabilir kılıyor. Yani biraz mucizelere çok inanmayan, aslında çok radikal bir insanım. Çünkü Nilgün Hanım'a bakıp yorum yapabilecek kadar Nilgün Hanım'ı inceliyorsanız aslında insanın yapması gereken şey kendini incelemesi. Bu pandemide çok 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 insanla muhatap oldum. Nasıl oldum? Çalışırken iş çevresi, işte hostes, pilot, hani öyle, pilota gıyaben tanıyoruz sesinden. Hani böyle böyle zamanlar geçirdim çalışırken. Bir koşturma, iyiyi kötüyü ayırt edecek. Yani bana kazık atılsa görecek zamanım yok. Beni birisi görüp kazık atacak zamanı yok. Ama evde otururken lamba gibi ben hiçbir şey bilmiyormuşum diye ağladım geçen sene. Hiçbir şey bilmiyormuşum. Hiçbir şey bilmiyormuşum diye ağlarken üniversiteye girdim. O da konuşayım diye. Ben çünkü kadın olduğum için işte maske falan yaptığım için böyle İlber Ortaylı gibi çıkıp toplum nereye gidiyor azizim yapamıyorum. Çünkü hani sen kimsin ki be diyorlar yani 8 tane yabancı dil bilsen de sen kimsin ki be diyecekler. Sonra işte üniversiteye yazıldım. Çünkü hakkım olsun konuşmaya diye yazıldım.
Konuşmaya
Hakkı olan ya da güzel konuşabilen ya da güzel şeyler söyleyen insan kendisi yapabiliyor anlamına gelmez. Şöyle bazen spor hocaları görürüz, kilo almıştır, bir dönemi vardır, kilo almıştır ama o adamın spor hocalığı yapamayacağı anlamına da gelmez. Yani bir kişi gastroenterolog ülser olabilir, onkolog kanser olabilir. Bunun kötü bir onkolog olduğunu göstermez. Ben motivasyon konuşmacısı olarak ilan edildim. Ben de yapmadım. Çünkü ben yazmayı seviyordum ama bir baktım konuşabiliyormuşum.
insan
İnsanların bir kere konuşanı, anlatanı, düşüneni ve yazanı bunları uyguluyor sanması çok yanlış. Çünkü ben sağlıklı yaşam hakkında çok şey bilirim, spor hakkında çok şey bilirim. Bilirim, bilirim de yapamam. Hani bazen de hep diyorum ya ben konuşuyorum. Konuşuyorum da yapabiliyor muyum? Yap Nilgün, kendi videomu izleyip kendime gaz veriyorum. Başka gaz veren yok gibi.
Anlatanı anlatmayı tercih etti diye. Hele şu anda televizyonlarda, kanallarda Korhan Abay değiliz yani bize şans verilmiyor. Herkes kendi kanalını açabilir ve konuşabilir. Ve birazcık da ciddi konuşuyorsa, ikna edici konuşuyorsa da herkes onun konuşmaya hakkı vardır zannedebilir. Ve herkesin konuşmaya hakkı vardır ama yanlış bilgi vermeye kimsenin hakkı yoktur, değil mi? Bence demek çok önemlidir. Ben hep böyle bence derim. Benim başıma böyle geldi, böyle biliyorum derim. Arkadaş kullanmıyorum artık derim. Hayat bunu bana böyle öğretti diyorum. Arkadaşlar kötü, herkes arkadaşlarına ayrılsın demiyorum. Bir ara arkadaşlık çok güzel bir şey, herkes arkadaşlarına sarılsın da diyebilirim. Tutarsızlık da var bende. Ve insanlar bazı şeyleri yanlış biliyorlar dedim ablama. Örneğin tutarsızlık ne kadar güzel bir kelimedir. Bir insan sürekli tutarlıysa aynı şeyi düşünüyor demektir, aynı şeyi yapıyor demektir. Hatta Fatih Altaylı bana demişti, hatırlıyor musun? Ne kadar tutarsız. Bir sayfada işte intikam almayı düşünmüşsün, öbür sayfada intikam almayı düşünmüşsün.
Evet, hatırladım.
Şimdi o kitap 2 sene içinde yazılmış bir kitap. Bir sabah kalkıyorsun, hava çok güzel, harika, hayat çok güzel diyorsun. Kuşlar, böcekler, çiçekler. Ertesi sabah kalkıyorsun, lanet olsun hayatın içine diyorsun. Aslında tutarsızlık insanların fikirlerinin de değişmesine sebebiyet veriyor ya.
Evet.
4 sene önceki videolarımı montajlarken aslında birazcık da ablamla konu buradan açıldı. Ben ne kadar değişmişim. Bu sene o kadar çok ablam sayesinde bütün arkadaş çevrem gitti. Yemin ediyorum hiçbirine bir şey yapmadım. Yok oldular, yok oldular, yok oldular. Puf, böyle hani keşke böyle adlı adınca güzel bir kavgalar etseydik, değil mi? Ama o kavgaları da edemem. Örneğin çok öfke ve nefret dolu hissettim kendimi. Ama sonra anladım ki öfke kontrol sorunu olan insanlar bir şeyleri böyle fırlatıyorlar, bir şeyler yapıyorlar, çılgın. Ve ben bir şey bile fırlatamıyorum yere. Bir bardak attım mı atmadım. Bir telefon kırdım mı kırmadım. Neden? Çünkü onları ben topluyorum. Akıllıyım yani. Kırsam ben topluyorum sonra onu yerden. Yani camı kırdım diyelim, bir bardak fırlattım. O bardağı beğenip almışımdır zaten, mutlaka ben almışımdır zaten, kim alacak bana bak. Ondan sonra onu ben atarım. Hem bardak takım bozulur hem onları, bunları bu yüzden öfkelenemiyorum herhalde ben. Tam olarak yani bardağı kırıp atamayacağım için öfkelenemiyorum. Ve bütün bu cinayet belgeselleri izledim bir sene boyunca. Neden izlediğimi de yeni buldum. Ablama dedim ki çok yakın arkadaşları sırtından bıçaklıyor. 20 sene kocası kadını para için öldürüyor. Ne yapıyordu bana biliyor musunuz işte aslında? Başkasının derdinin benden büyük olduğunu görüyordum. Çünkü ben de işte sırtımdan bıçaklanmış gibiyim ama onlar gerçekten bıçaklıyorlar yani şeylerde, <laughs> cinayetlerde. Ted Bundy mi? Ted Bundy 36 kişi öldürmüş, işte komşularını öldürmüş, şunu yapmış, bunu yapmış. Allah'a çok şükür işte o, öyle bir arkadaşım olmadı diyorum. Çünkü yani Ted Bundy bir boy kötüsü Ted Bundy, öyle arkadaşlar gördüm. Aa, bir baktım insan kendini kayırıyor işte. İyileşmek için izliyorum. Hani cinayet belgeselleri izlediğimde hani ablam falan bile birkaç arkadaşım çünkü derler ki delirdi mi? Ki zaten belgesel izlemem gerekiyor. Yani kadın psikolojide kafayı bozmuş. Keşke siz de bozaydınız. Ben bozmazdım o zaman. Çünkü Değil mi? Hayır, bir şey öğrenmek de değil. Ben başkalarına yardımcı olmak gibi bir derdim yoktu ki o da bir misyon olabilir ki o da gelişti bende zaman içerisinde. Bak, zaman içerisinde daha az bencil olmaya başladım. Daha toplumsal. Topluma örneksen eğer bir şekilde, hani öyle addedildiysen, ben hiç örnek olmak istememiştim yani, öyle bir derdim yoktu. Mümkünse asfalt rengine boyanayım, sürüneyim. Çünkü ablam da bilir ki ben dikkat çekmeyi, sosyalliği sevmem. Ne yaptım? Ablam sayesinde oldu. Her şey ablamla başladı. Onu söyleyeyim de. Yani gülmedi hiç. Şimdi bazen de böyle derdim anlatırken şey diyor. Pardon gülüyorum da Nilgün yapıyor ya. <laughs>